Hayrola baba, ne oluyor?
Bu benim imaj maker'ım. Hatırla. Pastaneye ilk girdiğimizde pembe gacısı gözlerini saçlarımdan ayıramamıştı. Bundan sonra böyle.
Abi.
Oğlum. Nedir bu halin? Bir şey yemezsin. Ne oldu sana?
Ama Sultan gacısıyla küstür ya, o da böyledir be abi.
Hep o aile karısı yüzünden. Ne vardı Ferhat abimi öpecek? E Sultan da kıskandı tabii. Ben de seni böyle görsem vallahi kıskanırım.
Tövbe tövbe.
Kıskanır da boşuna kıskanır. Bilmez mi beni? Ben onu aldatır mıyım hiç be?
Başlayacağım sizin küslüğünüze. Bir lokma yemek yedirmediniz, bir tıraş ettirmediniz be. Gel bakayım sen benimle.
Baba nereye?
Barıştıracağım sizi.
Aslan babam
Yaşa be abi be! Allah be, bunu yapsa yapsa abi
Allah, bütün yumurtalar bana kaldı. Oh!
Pembe, derim ki bana karı bulacağın yoktu. Acaba ben de evlenmek için ikinci bahar yarışmasına mı katılsam?
İkinci bahar değil de 8. 9. bahar yarışmasına takılırsın baba. Gücün ancak senin ona yeter be.
Ne olur bunlara be?
Pembe, bu iş burada biter. Sultan'la bunu barıştıracağım. Bunlar küser, arada olan bana olur be. Bir lokma bir şey yiyemedim be.
Ölürüm de barışmam Ferhat'la ana.
Aferin kız. İlk defa ağzından doğru bir laf çıkar ha. Hem ne barışacaksın lan bu? Çulsuz şopar lan.
Ya Sultan, vallahi yanlış anladın beni be. Ya bir izah etmeme izin versen.
Ana söyle ona, ben kimseyi yanlış anlamadım. Ne zaman arkamı dönsem bir karıyla figürdeşir be.
Aferin kız, söyle söyle.
Ya Sultan, çok ayıp ediyorsun be.
Söyle ona ana. Babasıyla beraber gazete ilanından zengin karı ararken basmadık mı bunları be?
Babasının oğlu işte. Ben de bunun babasını Buhçacı Gülsüm'ün koynunda yakalamıştım, inanma.
Asıl ben seni kendi koynumda yakalamadım mı be? Haysiyetsiz gacı.
Hadi ulan.
Sultan, gerçekten yüreğiyle seven adam aldatmaz.
Bana bak. Babası da zamanında aynı bu lafı etmişti, ben de inandım ha. Sonra da Bohçacı Gülsüm'ün koynunda bunu buldum çıkardım, inanma.
Bu pembe gacısı da yangına hep körükle gider. Uğursuz gacı.
Kız oynak balina. O lafı sen bana mı dedin lan?
Sana dedim lan. Ayrıyetten de yanında promosyon olarak şunu dedim. Cazgır karı, utanmaz arlanmaz kokona be.
Allah tutmayın lan beni, Selim tutma lan beni.
Boğazlarım lan seni, sen karışma.
Komiserim.
Ya komiserim vallahi benim suçum yok. Vallahi bak komiserim bu pembe abla hep böyle yaptı bak vallahi.
Susun! Susun!
Be, bıktık bunlardan biz.
Asıl ben sizden şikayetçiyim be. Yediniz bitirdiniz ömrümü. Sinir hastası ettiniz beni be.
Gene heyleri üstünde bunun.
Hı hı.
Ya komiserim, her şey bu cazgır pembe gacısının başının altından çıkar be. Yani bir bırakmaz bizi, bir barış görüş olalım be.
Ulan uydurmasana oynak balina. Ne yalan söylersin ulan?
Ben mi yalan söylerim?
Komiserim, çok affedersiniz. Sizde şöyle sağlam bir levye bulunur mu?
Ne yapacaksın belediyeyi?
Bu pembe gacısının kafasının ortasına vurayım.
Yeter! Susun! Ayrılın be! Ayrılın! Yani ayrılır mısınız canlarım?
Vallahi belanı.
Söyleyin bakayım bu defa niye kavga ettiniz?
Anlatayım komiserim. Babam benle Sultan'ı barıştırmak istedi. Aramız açık da biraz.
Niye?
Niye olacak komiserim? Yunus'un oğlu da aynı Yunus gibidir. Kız arkasını dönmeye kalkar hemen aldatır orada.
İftira atarlar benim canım abime.
Anam doğru söyler komiserim. Hiçbirine güvenilmez bunlar.
Ay kurban olasın sen benim güzel yeğenime be. Sopa yutmuş.
Hadi oradan sıska kız kurusu hadi.
Yeter be! Yeter! Yeter! Delirttiniz beni be! Salih at bunların hepsini dışarı. Hadi!
Komiserim, komiserim bir dakika af buyurun. Levye yok. Biliyorum da. Kızılcık sopası falan da yok mudur acaba?
Sen ne kadar saçma bir adamsın ya. Nasıl sığdırıyorsun bir güne bu kadar saçmalığı?
Ben çok erken uyanırım komiserim. Oroz benden sonra kalkar. O kadar erken uyanırım.
Hangi horoz?
Orozu tanımaz mısınız? Oturabilir miyim?
Otur.
Oroz vardır. Ü, ürü, ü şeklinde öten bir hayvan.
Ötüyor mu horoz?
Öter komiserim. Ü, ürü, ü şeklinde öter. Her kümeste bir tane vardır. Kırmızı ibikleri vardır. Kuyrukları rengarenk olur. Hoş hayvanlardır. Yumurta vermezler. Yumurta verenlerine tavuk denir.
Horoz neden senden daha geç kalkıyor? Ben ona taktım.
Ben de onu merak ediyorum. Acaba ben erken kalktığım için mi o geç kalkıyor onu anlayamıyorum.
Beni delirtme lan! Beni delirtme!